En yakınlarından birisi evet. Ta zamanından beri. İlk dönem kurulumunda yapıldı. Evet. Yapıldı. Onun dışında her türlü şey.
Bir de şu var, şikayet etsem bile yaran varsa niye götürüyorsun? Yaran varsa güzel. Öyle mi? Kirazları üretiyoruz ama değerinde satamıyoruz. Girdi fiyatları çok pahalı ama alıcılar bunun değerini vermiyor. Belki dünyanın en iyi kirazı. Türkiye'de kirazın başkenti Sultandağı. E, fakat biz bu başkenti isimde kalıyor. Yeteri kadar değerini görmüyor, alamıyor. Dün altmış beş yetmiş liraya aldıkları kirazı bir gün içerisinde otuz beş kırk liraya düşürdü ihracatçı. Ya bu neyin nesi? Ne değişti Türkiye'de? Bir günün içinde yetmiş liradan otuz beş liraya düşer mi kiraz? İhra- yani çalıştığımız havaya boşa girdi, fiyatlar pahalı. Bir dünya para verir. Şu kiraza bak ya. Şunu, şu güzelim kirazı adam tutuyor, otuz beş liraya alıyor ya. Yazık değil mi bize? Bu üretici ne yapacak? Bu üreticinin elinden tutan olmayacak mı hiç? Yazık değil mi bize? Hiç mi bizi düşünen olmayacak? İhracatçı kendi kesesini düşünüyor ama bize gelince sıfır. Yani maliyetine fiyat versin, maliyetine. Vatandaş olarak biz toplandık. Dedik ki ya biz bunu yapmayalım. E, gidelim kaymakama söyleyelim. İşte belediye başkanlarına söyleyelim. Vatandaş olarak bir tepki gösterdik. Biz bugün kiraz toplamadık. Hiç kimse kiraz toplamıyor. Satmayacağız bu kirazı. Ağacında çürüsün şu. Hiç olmaz. Ben kazanmıyorsam o da kazanmasın. Yazık değil mi ya? Şimdi Allah razı olsun. Vatandaş olarak kaymakam beye gittik. O da insan evladıymış. Sahip çıktı bize. Durumu anlattık. O da bize destek oluyor. Allah razı olsun. Şu kaymakam var ya, bir numaraya geldi, bize sahip çıktı. Çiftçiye sahip çıkıyor. Bugüne kadar böyle bir şey görmemiştik biz. Sağ olsun, var olsun.